Cenab-ı Hak neye muazzam kazanç diyor, nasıl bir sonucu kendisi övüyor, tarif ediyor, kullarına anlatıyor. Dedi ki Allah Azze ve Celle: "Kul hel adullukum ala ticaretin." De ki ben size bir ticaret göstereyim mi? Hel adullukum ala ticaretin. Öyle bir ticaret ki sonucu muazzam kazançlarla bitecek. Cenab-ı Hakk'ın kullarına kazanç dediği sonuçlar da iki türlüdür. Aynı demin münafığın örneğindeki gibi. Biri kötülüğü, yani kaybetmeyi, sıkıntıyı, kötü şeyden kurtulmak, muhtemel bir kötülüğü atlatmak, muhtemel bir kötülükten yırtmak, kurtarmak paçayı bu kazanç olarak tarif edilir. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki: "Men zuhziha anin nari", ateşten kurtarılan, öyle kıl payı, ateşten kımıldatılıp, yerin kaydırılıp oradan çıkarılan kimse, "Men yusraf anhu yevmeizin fekad rahimah ve zâlikel fevzul azîm." Ateşten kurtarılan kimse Cenab-ı Hakk'ın rahmetine uğramış demektir ve bu muazzam bir kazançtır. Men yusraf anhu yevmeizin fekad rahimah ve zâlikel fevzul azîm. Dolayısıyla müminlerin kazanç diye birinci eşikte sonsuz yolculuğumuzda, yani dünyayı kendi içerisinde bütün koşullarının Cenab-ı Hakk'ın belirlediği bir sınav alanı olarak gördükten sonra kendi üzerine düşen sorumluluklarını yaptığı halde eline ne kadar geçerse Cenab-ı Hak'tan bildiği, elinden çıkanları da Cenab-ı Hak'tan bildiği, ucu, bucağı, önü, arkası belli bir süreç. Burayı bir kenara koydu ve esas sonsuza uzayan bir kazanmanın derdine düştüyse, ki akleden kul böyledir, böyle kimseler açısından birinci kazanım muhtemel kötülükten kurtulabilmektir. Muhtemel kötülük bizler açısından sonsuz planda cehennemdir. Yani ateştir, yani azaptır. O yüzden Cenab-ı Hak bunu kazanç olarak tarif etmiş. مَنْ يُصْرَفَ عَنْهُ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمَهُ وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. O gün cehennem azabından bir kimse kurtarıldı mı, Allah onu esirgemiş demektir ve bu muazzam bir kazançtır. Dolayısıyla muhtemel kötülük eğer bizim düşünce dünyamızda Oradan bir kurtarabilsem, oradan bir Allah'ın rahmetiyle paçayı kurtarabilsem, cehennemi bir atlatabilsem diye kazanmanın birinci basamağı ve birinci düşüncesi olmalı. Bu neden böyledir? Çünkü biz kulların neden muhtemel bir sıkıntı diyoruz önümüzde bizi bekleyen ve oradan kurtulabilmeyi hep kafamızda kazanmanın birinci basamağı, birinci eşiği olarak görüyoruz. Çünkü biz bu dünya hayatında hiçbirimiz sıfır kusur ile Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla takdir etmiş ve ona yakışır bir saygıyı hayatına yerleştirmiş. Dolayısıyla da cehennem dediğimiz sıkıntının kendisi açısından muhtemel bile olmadığı bir hayat ortaya çıkaramaz. Bu olsaydı belki Resulullah için, Allah'ın seçkin kulları için, gönderdiği elçileri için söz konusu olabilirdi. Ama dönüp onlara baktığımızda bile onların başta cehennem sıkıntısından kurtulabilmeyi en birincil amaç saydıkları, en önemli kazanç gördüklerini görüyoruz. Başta Allah'ın Resulü olmak üzere ve diğer Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerinin Kur'an-ı Kerim'deki dualarına baktığımız zaman Allah Azze ve Celle'den birinci derecede mağfireti umuyorlar. Cenab-ı Hakk'ın kendilerini affetmesini. Yani önce affolacağız ki Allah bizi cehennemden azat edecek, günahlarımızı cehennem azabıyla, günahlarımızdan ötürü cehennem azabına bizi uğratmaktan Cenab-ı Hak mağfiretiyle vazgeçecek, rahmet edip bizi bundan esirgeyecek ve cennete doğru yol alacağız. Dolayısıyla kulun kazanmak hususundaki düşüncesi sonsuz planda tabii öncelikle cehennemden, cehennem dediğimiz muhtemel sıkıntıdan kurtulabilmenin arayışıyla başlar. O da nedir? Kulun istiğfar etmesi, Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dilemesi, gün be gün cehennemlik davranışlarını, cehenneme, azaba yol açacak günahlarını hayatında azaltan, eksilten bir kaygıyla hareket etmesi. Eğer bu kaygı zemini kulun düşünce dünyasında sağlam bir temelde ve sürekli olmaz ise o zaman kulun yaşarken iyileşmesi de bundan yara alır. Sürekli kendisini ıslah eden Motivasyonu da bundan yara alır. Hatta böyle bir psikolojiden bütünüyle kopabilir, cenneti çantada keklik görebilir, rahatça günahlara davranabilir, günahları, masiyetleri rahatça işleyebilir. Cennet zaten kazanılmış, şu ya da bu şekilde birileri üzerinden beratlarla, şunlarla, bunlarla yahut işte Hz. Muhammed'in ümmetiyiz, zaten cennetliyiz kıvamında bir hurafeyle Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluktan kopmuş olabilir. Böyle kimseler bırakın cehennemden kurtarmayı ve böyle birinci eşikte kazanmayı bütünüyle kaybedebilirler. Çünkü Allah Azze ve Celle'ye karşı saygının takvaya, yani sakınıma ve bu sakınımın eşlik ettiği korkuya, endişeye dönüşmediği kulların kazanması söz konusu değil. Çünkü cennetlikler konuşurlarken dediler ki, yani cehennemden paçayı kurtarabilmiş, bu kazanmanın birinci basamağı ve ikinci basamağı olarak da cennete girebilmiş Allah'ın rahmetiyle. Bunlar dediler ki inna kunna fi ehlina muşfikin. Biz dünyadayken, biz ailemizin yanında, kendi mahallemizde, evimizde, ortamımızdayken nasıl kimselerdik? Korku dolu kimselerdik. İnna kunna fi ehlina muşfikin. O bakımdan bu süreci geçenlerin dünyadaki görünür halleri Allah Azze ve Celle'ye karşı saygılı ve cehenneme düşme korkusu belirgin, bunu canlı yaşayan kimseler. Bu kazanabilmenin korkuyla eşleştiği bir durum. Dünyevi bakarsak zarar etme korkusu ile daha fazlasını kazanma beklentisinin kişiyi motive ettiği bir ticaret gibi düşünün. Aynısı burada da var. Kaybetme korkusu, yani cehenneme düşme, Allah Azze ve Celle'nin azabına uğrama, bu cennete gitmenin öncesinde olan bir şey. O yüzden sırat cehennem üzerine kurulur. Cennet, cehennem ihtimalinden sonra Allah'ın affetmesiyle, mağfiretiyle uzanılan bir sonuç, uzanılan bir kazançtır. O yüzden Cenab-ı Hak hep bu sırayla ifade etti. يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, günahlarınızı sizin affetsin, وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ, ve sizi cennetlere soksun. تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ, altından nehirlerin aktığı cennetler. خَالِد۪ينَ ف۪يهَا, orada 3 günlük 5 günlük Hz. Adem'deki gibi uskun, bir süreliğine iskan değil, خَالِد۪ينَ ف۪يهَا, sonsuz olarak. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, İşte bu muazzam kazançtır. Bakın Cenab-ı Hak cehennem ihtimalinden mağfiretiyle kurtulmayı ve sonrasında yine rahmetiyle cennetine sokmayı, cennetine yerleştirmeyi sonsuz bir gelecekte ifade ettiği yerde diyor ki işte bu ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte bu muazzam kazanmadır. Göklerin ve yerin yaratıcısının muazzam kazanç dediği, muazzam kazanım dediği bir sonucu konuşuyoruz. Bu öyle dünyada 3 günlük, 5 günlük kazanmalar, kaybetmeler, grafikler çıkıyor, iniyor, doları yükseliyor, eurosu düşüyor, altını, borsası, kazancı birinci sıraya yerleşen, ikinci sıraya düşen, tekrar bire geçenler, tam o arada birden ölenler. Buradaki olup biten ama her halükarda aynı son ile kapanan sahnelerdeki bir olayı konuşmuyoruz. Kalıcı bir sonla, halidine fiha, sonsuz bir gelecekle ve sonsuz bir varlıkta. Çünkü o halidine tek tek onların halidlerin, yani tek tek sonsuzların çoğulu. Sonsuz bir varlıkta ve ebedi bir ortamda Allah Azze ve Celle'nin katında mutlu ve mesut olacak olan kimselerden bahsediyoruz.